Arkadaşlar. Diyecek bir şey demiyorum. Banlanacak bir hareket dahi yapmadım. Arkadaşlar mesela tamam küfür etsem banlanırım. Ama bak küfür edilecek bir şey bile yapmadım. Ve hesabım 7 gün ben Roblox, yani ben bu hesapsız duramam. Duramam. Benim o emeklerim var. Bu hesapta benim o kadar emeğim var. Hesabı açtığımdan beri oynadığım her oyunda buna emek verdim. Emek verdim. Ama emeklerim çöpe gitti. Bir dakika. Kendim şu an yemin ederim ağlayacağım. Kendimi düzeltip geri geliyorum. Cidden kendimi de düzeltemiyorum arkadaşlar. Yani ben banlanacak bir hareket de yapmadım. Arkadaşlar ben bir şey yapmadım. Zaten oynadığım kişiler arkadaşlarım hesabını banlattı. Onlarla arkadaş dahi olmak istemiyorum. İstemiyorum. Arkadaşlarımı kaybetmek istemiyorum. Ben cidden ne yaptım? Söyler misiniz? O kadar Roblox videosu çektim. Değil mi? Ya Roblox hesabı açmayacağım. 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 Yok. Biraz daha banlanırsam. Biraz daha banlanırsam yeminle bitirebilirim bu işi. Bu işi bitirebilirim. Ne yaptım? Bak küfür bile etmedim. Bak banlanırım diye, hesabım gider diye küfür bile etmedim. Küfür bile etmedim. Ben şimdi yeni hesap açsam bütün arkadaşlarım kaybolacak ve benim gerçek arkadaşlarım, anaokulu arkadaşlarım ve onlara hiçbir şekilde ulaşamam. Numaraları bile yok. Nerede oturduklarını bilmiyorum. Onlar benim arkasam, onlar zaten bir tane arka var, o da benim. Başka hiçbir arkadaşları yok. Yok. Yani Ne diyeyim arkadaşlar? Ne diyeceğim ki? Ben ne yaptım ki? Neden bağlandım ya? Ya ben 7 gün dayanamam arkadaşlar. Bu için arkadaşıma şimdi dedim ki gireceğim dedim, bana arkadaşlık arkadaş. Şu anki arkadaşım. Ne diyeceğim? Banlanacak bir hareket yapmadım. Sadece dün Roblox'a girdim. Arkadaşlarımla birlikte oynadım. Küfürsüz bir şekilde oynadım. Küfürsüz bir şekilde. Ama arkadaşlarım küfürlü konuştuysa o benim alakam değil. Ama cidden yani banlanacak bir hareket yapmadım ya. Banlanacak bir hareket yapmadım. Tamam, bir terbiyesiz küfür yazdım. O benim saygımda yok. İnsanlara gidip de milletin içinde bütün dünya bu Roblox oyununu oynuyor ve 1K 2K oynuyor. Hatta daha fazlası. Dünya oynuyor bu oyunu. Dünya. Ben onun içinde chat'e küfür yazamam. Yazamam. Benim saygım da yok. Ama diğerleri edebilir. Bunun saygısı yokmuş. Kim banladı onu dahi bilmiyorum. Arkadaşlar zaten benim düzgün bir oyunum yok. Tek olan oyun. Telefonumda tek bir uygulama var. Tek bir oyun var. Onun adı da Roblox. Başka bir oyun oynamıyorum. Tamam, TikTok var. YouTube var. Tamam, diğer uygulamalar sana lazım olan bir şeyler. Ama bir tek oyunum bu. Bir tek oyunum bu. Ve bir tek bu oyunu severek oynadığım bir oyun. Başka hiçbir oyunu sarmıyor ben. Hiçbir oyunda bu kadar eğlenmedim. Bu kadar sevmiyorum yani. Ama Roblox yani öyle böyle değil yani. Onu oynamadan duramıyorum ya. Sabah akşam illa alacağım elime telefonu, Roblox oynayacağım. Ama yok. Geliyorum tekrar. Ben 7 gün duramam. Ya Allah'ım, sinirinden o da değiştireceğim. Arkadaşlar biliyorum. Bunu büyütmeyenler de var, büyütenler. Bir oyun için üzülmene gerek yok diyorsunuz ama Ben orada Roblox giderse benim hayatım gider. Bu oyunu ben abimden öğrendim ve ilk önce bu oyunun saçma olduğunu düşünüyordum. Neden bu? Neden derdim. Oynamaya başladım. Oyuna sadece 24 saat içinde oyuna daldım gittim yani. Oyuna daldım gittim. Ve bu oyunu bak gün içerisinde 24 saat boyunca bu oyunu sevdim. Ve bu oyunda saçma saçma bilgiler, yalanlar oldu. Roblox kapanacak. Roblox banlanacak. Cemre herkes hesaplarını banlayacak. Kapatacak, silecek. Yok Roblox haberleri çıkmış. Roblox kapanacak. Roblox'u bir daha oynayamayacaksınız. Veda edin. Son kez oynayın. Bunlar hep saçma bir şey. Bir kere Roblox büyük şirket. Roblox istese şu an bana banladılar değil mi? İstese benim şuradaki olan banı bile kaldırır Roblox. Şuradaki banı. Bizi kim banlıyor? O kişiler, insanlar, bazı hayvanlar. Değil mi? Banlıyorlar. Ama bunu Roblox banlası tamam. İstediği gibi var. Bunu insan yapıyor. Bu insanın elinde olmayamayacak bir şey değil. Roblox istese şu an, tam şu an bu banı kaldırır. Kaldırır. Yeminle kaldırır. Ben şu an Roblox'un TikTok'una girsem, İngilizce şeyler yazsam, benim adımı versem, bu ban şeyini kaldırır. O kadar yalvarsam kaldırır. O kadar. O zaman benim ne kadar sevdiğimi ben insanlara acıyorum yani. İnsanlar acaba banlandığında neler yaşıyor? İnsanlar o kadar ağlıyor ki. İnsanlar yani o kadar kötü olduğunu göstermek için yüzlerini bile gösteriyorlar. Yani arkadaşlar <coughs> banlanan olduysa evet ilk defa yaşıyorum. Suçsuz yere banlandığım ise ortaya çıkacak. Ya ben şimdi ne yaptım? Ben sadece Roblox hesabım neden banlandı diye düşünüp duruyorum. Neden? Neden banlandı? <laughs> Neden 7 gün yaptı? Azıcık daha yapsın arkadaşlar. Ben 7 gün içerisinde deliririm. Ağlarım. Çıldırırım. Ortalığı yıkarım. Dünyayı yıkarım ama Olmaz ya, ben tamam biliyorum. Gün içerisinde telefondan farklı bir şeyler yapabilirsin ama yok. Olmuyor. Ne yapabilirim ki? Dünyanın içerisinde. Arkadaşım desem dışarı çıkıyorum. Bir saatimi bile almıyor. Ama bu oyun benim. Güzel. Seviyorum. Aşığım bu oyuna. Dedim. Aşığım. Kusura bakmayın. Seviyorum. Ya cidden şu an neden banlanıyorsun sen? Ben kötü bir davranış yapmadım. Korktum hesabım banlanacak diye. Ağzımdan bir salak kelimesi çıkmadı. Tek yaptığım şey küfürsüz bir şekilde, kibar bir şekilde, ince bir şekilde laf sokmalardı. Ve çünkü herkes bana küfür yazıyorlar. Her bilmediğim küfürleri yazıyorlardı. Ve ben de bunu öğrenerek insanların yüzüne demedim. Ben orada öğrendiğim hiçbir şeyi insanların kalbi kırılmasın diye söylemedim. İnsanları banladım. Ben insanları banlamaya çalıştım. Ondan sonra banlayamadım. Ondan sonra banlamaya çalıştım. O yalvardı. Kıyamadım çünkü insanların bu duyguyu çok ağladığını düşünüyordum. Gittim Roblox banlanınca neler yaşanıyor falan. Herkes ortalığı yıkamış. Yıkmayanlar da var. O yüzden o duyguyu alıp banlamadım çünkü kıza. Kız erkek fark etmiyor. Ama ben bir tane bile insanı banlamadım. Neden 7 gün? Ben 24, 24, 24. Ey Allah'ım 7 gün neden? Neden 5 gün değil? Ben bu videoyu kapattıktan sonra evde de kimse yok. Ben bu videoyu kapattım, yükledim. Ortalığı yıkacağım. Bundan emin olun. Gebereceğim ha. Gebereceğim bu videoyu kapattıktan sonra, yükledikten sonra ağlamaktan hasta olacağım. Hasta. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Neden banlandım? Bir bana gelsin söylesin. Allah rızası için biri gelsin. Banlayan kişi gelsin. Bana neden banlandığımı söylesin. Tamam, evet, benim klavyem yanlışlıkla oynarken şöyle oynuyorum, tamam mı? Yanlış yazdığım oluyor. O zaman da mesela mal yazdığım olmuştu yanlışlıkla. Melis yazacağıma mal yazmıştım. Oyun içerisinde dün yazmıştım bunu yanlışlıkla. Yanlışlıkla yazdım falan dedim arkadaşıma. Ondan sonra bu her gün yaşanan bir olay değil arkadaşlar. Bunu bir gün içerisinde yaşadım. Bir kere de salak yazmıştım.
İşte ama onların hepsi yanlışlardı. Bu yüzden banlandıysa zaten Roblox bunun yüzünden banlamaz ki insanı. Çünkü yanlışlıkla yazdım. Bunu bilerek yazmadım ki. Yanlışlıkla yazdığım bir şey. Bilerekten yazsam ben de işte hak ettim derim. Bunu yazmayacaktım derim. Ama ben şu an hiçbir şey yapmadım. Masum masum oynuyordum oyun. Video çekecektim işte. Ondan sonra vazgeçtim. Arkadaşım geldi. Küfürsüz bir şekilde oynadık. Lan ben neden banlandım diye hatırlıyorum lan herhalde. Hatırlıyorum cidden. Dün arkadaşımla birlikte oyun oynuyorduk. Ondan sonra onun erkek bir arkadaşı vardı, Robux'lu. Premium'lu. Biz eve geldik falan. Premium'lu ev aldım. İşte hileli çıktı. Bildiğin hileli çıktı. Onunla oynadık falan, zaman geçirdik. Banlandı mı bilmiyorum. Çünkü hileli hesaplar genellikle banlanan kişilerdir. Onlarla falan oynadım. Ama benim yani aklımda banlanmak bile geçmedi. O kadar eğleniyordum ki, o kadar oyundan zevk alıyordum ki. Yani şuraya bir isim yazın. Lütfen bir isim yazın. Kimin banlandığını öğrendiğimde zaten geberteceğim onu. Geberteceğim. Şu an bunlara basmak istemiyorum. Neden beni banladın? Bir dakika. Bir şeye girdi. Acaba bir dakika. Benim banlanma sebebim ne? Bakın arkadaşlar basıyorum. Direkt hesaptan beni atıyor. Hesaba gireyim dedim. Zaten şifremi göstersem ne olur? Bekle, şifreye de giriyor. Şifreye de girdim. Bakın şimdi. Yani ben diyecek bir şey bulamıyorum. Roblox banladıysa tamam. Biliyorum. Ama ben bir şey yapmadım yeminle. Bak yemin etmek bile istemiyorum. Cidden benim bir suçum yok ki. Yok cidden yok. Yok. Ama yok yok. Diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse hadi bay bay. Ağlayacağım çünkü. Çıldıracağım ortalığım. O yüzden şu anlık videoyu kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.